Deva geliyor. Sefa geliyor.
Umutla kalktığımda yaz neşesi var. Türkiye'ye selam olsun, deva geliyor.
Aman yurda selam olsun, deva geliyor.
Vatan bu bizimdir, ötesi mi var? Aman da canlar ne hoş imiş deva bulması.
Hak, hukuk, adalet, yar yar huzur olması. Tut tut nefesini yar yar deva geliyor. Umudu sırtlayıp yar yar sefa geliyor. Tut tut nefesini yar yar deva geliyor. Umudu sırtlayıp yar yar sefa geliyor.
Saygıdeğer Genel Başkanım, çok kıymetli genel merkez temsilcilerimiz, Demokrat Parti ve Gelecek Partisi'nin genel merkez temsilcileri, değerli başkanları, teşkilatımızın çok kıymetli dostları, emektar gazeteci arkadaşlarım, saygıdeğer Düzceliler, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün Düzce adına güzel başlangıcı duyurmak için burada hep birlikte toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'a Düzce'ye teşrif ettikleri için teşekkür ediyorum. Ben bugün karşınızda Düzce'de doğmuş, büyümüş, burada hayatını sürdüren, Düzce'yi kalpten seven bir kardeşiniz olarak bulunuyorum. Düzce'nin insanıyla, doğasıyla, farklı kültürlerin buluşmasıyla ve potansiyeliyle harika bir şehir olduğunu inanıyorum. Ve bu güzel şehrin daha iyi hizmetlere, potansiyelini ortaya çıkaracak projelere ez cümle kıymet verilmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Makamların gerçek sahipleri halktır. Ancak son yıllarda makamların başına geçenler milletimizle olan bağı giderek koparıyorlar. Şu anki mevcut durumda belediye makamı ile halkın arasının olduğunu düşünüyorum.
Makamların gerçek sahipleri halktır. Ancak son yıllarda makamların başına geçenler milletimizle olan bağı giderek koparıyorlar. Şu anki mevcut durumda belediye makamı ile halkın arasının açıldığını da üzülerek takip ediyoruz. İsteklerin ve taleplerin kolayca söylenebildiği bir makam olan Düzce Belediyesi'nin ulaşılması zor bir hale getirilmesine de gönlümüz razı değil. Bu yola çıkmamızdaki temel amaç da tam olarak bu. Makamı gerçek sahibi olan Düzceli hemşehrilerimize teslim etmek için yola çıktık. Bizler makam ve mevki değil, görev talep ediyoruz. Belediye başkan yardımcısı olarak görev yaptığım yıllarda herkese kapım açıktı ve sosyal etkileşime çok önem veriyordum. Dün nasılsam bugün de öyleyim ve söz veriyorum yarın da aynı şiarla Düzce'ye hizmet etmek istiyorum. Görev aldığım süre zarfında hiç kimseyi ayırmadım. Hiçbir siyasi partiyi ayırmadım. Herkese yasal ve teknik anlamda doğru olan konularda çözüm üretmeye çalıştım. Çünkü bizim için önemli olan önce insan, önce dostluklar, siyaset sonra geliyor. Düzce'nin mevcut sorunlarını çözmek için şehrimizi liyakat esaslı kadrolarla, şeffaflık ve hesap verilebilirlik anlayışıyla birlikte yöneterek Deva Belediyeciliği ile tanıştırmak istiyoruz. Bugüne kadar görev aldığımız hiçbir konuda sizleri mahcup etmedik. Allah'ın izniyle bundan sonra da mahcup.
Değerli arkadaşlar, değerli yol arkadaşlarım, Türkiye gerçekten zor dönemlerden geçiyor. Daha dün, evvelsi gün ve önceki gün deprem bölgesindeydim. Kahramanmaraş'taydım, Adıyaman'daydım, Gaziantep ve Şanlıurfa'daydım. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim hepsinin mekanı cennet eylesin. Son bir yıldır birçok kez depremin olduğu bölgedeydim. Bazı illere 3 kere 4 kere gittim. Ama özellikle yıl dönümünde de orada olmak istedim. Düzce'den Kahramanmaraş'a, Adıyaman'a gitmemiş olanlar vardır. Hatay'a, Islahiye'ye, Nurdağ'ına uğramamış olanlar da vardır ama Düzceliler deprem nedir, deprem bölgesi olmak nedir çok çok iyi bilir.
Düzce doğasıyla, tabiatıyla çok çok özel bir şehir. Doğasıyla, tabiatıyla tüm Türkiye'nin daha iyi tanıması, daha iyi bilmesi gereken bir şehir. Düzce daha fazla vatandaşımız tarafından görülmesi, ziyaret edilmesi gereken bir şehrimiz. Daha fazla turist çekmeyi hak eden bir şehrimiz. İstanbul ve Ankara'nın tam ortasındaki bu güzel şehir bir turizm merkezi olmayı hak ediyor. Fakat yeterince bilinmiyor, tanınmıyor, tanıtılmıyor. Biz farkındayız. Akçakoca'yı görüyoruz, o güzel denizini, kumsalını, doğasını biliyoruz.
Eğdirme başını kırıp dökene, hoş tut yüreğini yar yar verdik el ele.
7'den 70'e yürüyoruz birlikte.
Bil ki adalet gelmek üzere. Türkiye'ye selam olsun, deva bizimle.
Memlekete selam olsun, deva bizimle. Tuttuk nefesini yar yar deva geliyor. Umudu sırtlayıp yar yar sefa geliyor. Tuttuk nefesini yar yar deva geliyor. Umudu sırtlayıp yar yar sefa geliyor.
Yarınlar aydınlık, yok hiçbir şüphe. Gençlik için rahat olsun, oh de bir kere.
Hayallerin gerçek olsun, haydi bir kere.